Akaryakıt zamları durmak bilmiyor. Yine zam var, evet. Bu hafta aslında benzine üç lira, motorine beş lira zam gelmişti. Böyle kapatıyoruz haftayı herhalde dedik ama tam böyle hafta sonuna girerken bir zam haberi daha geldi. Yarın itibariyle, yani cumartesi günü itibariyle, yirmi bir Haziran itibariyle benzine bir buçuk lira, motorine üç lira otuz kuruşluk bir zam daha gelecek. Petroldeki yükseliş devam ediyor. İsrail-İran gerginliği devam ediyor ve beklenen bu böyle devam ederse gerginlik, petrol fiyatları artmaya devam edecek. Akaryakıt zamları da yine böyle gelmeye devam edecek. Şimdi bu yarın da gelecek son zamla birlikte bu hafta içinde, yani sadece bir hafta içinde benzine toplamda dört buçuk, dört buçuk lira, motorine tam sekiz lira zam gelmiş olacak. Yani, e, benzinin litresi elli iki lirayı bulmuş olacak yarın gelecek zamla. Motorinin litresi de elli beş lirayı geçmiş olacak. Şimdi bu zamların tabii enflasyona etkisini, üretime etkisini elbette artık hayal etmek hiç de zor değil. Yaşayarak zaten görüyoruz.